Bakın toplum dedi ki, "Galut tayyarna bike ve bimen ma'ake." Ey Salih, sen ve seninle birlikte olanlar bize uğursuzluk getirdiniz. Sen ve sana iman eden bir avuç Müslüman bizim düzenimizi bozdunuz. Bizim rahatımızı kaçırdınız. Bizim için uğursuzluk sebebi oldunuz. Allah Allah. Müslümanlar uğursuzluk sebebiymiş. Tarih boyunca kafirlerin karakteri hiç değişmemiş. Kafirler ekonomik yönden güçlendikleri zaman, siyasal yönden güçlü bir konuma geldikleri zaman, yani işleri yolunda gittiği zaman bunu hep kendilerinden bilirler. Biz yaptık, biz ettik, biz başardık, biz buna layıktık derler. Ama ne zaman işleri kötüye gitmeye başladı, ekonomik hayatları bozuldu, sosyal ve siyasal yapılanmaları felç oldu, faturayı hep Müslümanlara keserler. Bugün de öyle değil mi? Öyle demiyorlar mı? Şu Müslümanlar olmasaydı biz çoktan aya gitmiştik. Şu Kur'an olmasaydı, şu peygamber olmasaydı biz şimdiye çoktan çağ atlamıştık. Bizi hep bu Müslümanlar engelledi. Şu İslam dini engelledi. Şu Kur'an bizi engelledi. Değilse biz şimdiye çoktan işte şu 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 noktalara gelmiştik. Bugün de demiyorlar mı? Allah için söyleyin. Şu andaki yeryüzü kafirlerinin ilerlemeye engel saydıkları Kur'an yıllardır bu toplumda devre dışı bırakılmadı mı? Şu kafirlerin, şu yeryüzü zalimlerinin ilerlemelerine engel saydıkları İslam bu toplumda yürürlükten kaldırılalı, Allah'ın yasaları yürürlükten kaldırılalı yıllar olmadı mı? Evet. Şu anda Kur'an yürürlükte değil. Şu anda bu insanların ilerlemeye engel saydıkları İslam toplumda yürürlükte değil. E niye ilerleyemiyorlar? Gitseler ya şu anda aya. Hani niye gidemiyorlar Merih'e? Niye uğursuzlukları devam ediyor? Başarılarını kendilerinden, başarısızlıklarını Müslümanlardan görürler. Müslümanlara fatura ederler. Bakın o günkü toplum da aynısını söylüyordu Salih Aleyhisselam'a.